Ankara Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği geleneksel yemekleriyle başladı. Bugün Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir lezzet noktasındayız. Buranın köftesi dillere destan. Neredeyiz şefim?
Üstünel köftesi.
Evet. Şeflerin şefi Vedat Başaran ustamız, yani üstadımız.
Estağfurullah. Estağfurullah. <laughs> Estağfurullah.
Şef demek biraz az kalır.
Estağfurullah.
Ya Vedat şefim, bu Ankara'da bu köfte çok meşhur. Bize bir anlatsın ustam.
Evet. Metin anlatsın mı?
Nasıl bir hem yap hem tarifini ver hem anlat bize.
Evet.
Başla.
Üstünel köftesi 2002 tabii ki de.
Sen şöyle alın, Vedat abimle beraber yapın.
Evet, evet.
Üstünel köftesi 2002 yılından beri müşterilerimize hizmet vermektedir. Tek çeşit köfte var bizde.
Tek çeşit.
Aynen. Dana kullanıyoruz. %100 dana. Yağ oranını da dananın kaburgasından elde ediyoruz.
Bunlar ne malzemelerimiz?
İçerisine attığımız malzeme ekmeğimiz var. Soğanımız var. Zırhlanmış tuz ve kimyon.
Etin özelliğine.
Etimizi, etin özelliği süt dana et kullanıyoruz dediğim gibi.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Önce malzememizi atıyoruz.
Vedat şefim, dananın neresini kullanmak lazım şimdi?
Evet.
Sen devam et.
Ya
Tabii.
Hem çalış hem...
şöyle, tabii şimdi üstünden köftesinin özelliği genelde tabii kaburga mutlaka giriyor. Ama kaburga ile beraber dengelememiz gereken omuzu, kolu gibi, gerdanı gibi, bazen de but sokumdan bir parçalar ama onlar bir orantılar halinde. Tabii ki Metin Usta bize bunun orantılarını söylemeyecek. Yani normal olarak.
<laughs> Peki bir şey merak ettim. Bu bildiğimiz ekmeği kurutup çekiyormuşuz.
Buyurun şefim. Tabii tabii tabii.
Yani evde hanımlar, bu çok önemli.
Kurutulmuş ekmek.
Bayat ekmeği fırında kurutup rondoda mı çekiyorsun?
Kurutup evet rondoda çekiliyor. Evet.
Adama evet, sonra tamam.
Daha sonra eğleniyor. Büyük parçaları eğleniyor. İnce şekilde bu şekilde.
Vedat Ustam, bu soğanda köftede değişik değişik şey kullanıyorlar.
Hı.
En makbulü hangisi?
Evet. Ya şimdi en makbulü genelde sıkılmış, biraz önce dediği gibi zırhta doğranmış, sıkılmış, suyu alınmış soğan tercih edilir. Ama eğer çok bekletmeden taze yapacaksan sulu soğanla da hızlı yapabilirsin.
Aynen.
Çünkü soğanın suyu karartma yapar, acıma yapar beklerse. Ama taze eğer yapıp da vereceksen bir şekilde olur. Ama bu tip köfteciler ister istemez dinlendirme yaparlar. O dinlendirme önemlidir ve köfte gerçekten kendine gelir. Ama şu anda gördüğümüz usul Köftenin mutlaka olması gereken en basit sistemindeyiz. En temiz sistemindeyiz. Yani tabii içinde, aynen içinde karbonat yok, o yok, bu yok.
En doğru sistem aslında değil mi? Basit, yalın.
Şimdi bu ekmek kırıntısının haricinde çeşitli malzemeler de koyarlar. İrmik gibi malzemeler de koyarlar.
Siz koyuyor musunuz?
Yok, biz irmik veya
Yok, onlar koymadılar.
Şimdi
yumurta da koyanlar oluyor.
Evet, evet.
merak ettim. Bu soğanı sen ne de çektin?
Bu. Zırhta çekiliyor.
Zırhta, zırhta çektim iyi oluyor değil mi?
Tabii özellikle evet zırhta çekiliyor. Suyu alınıyor. Şefimin dediği gibi sulu olursa yeşertir
Evet.
Evet.
kıymayı.
Karıştırdık.
Evet.
Evet.
Bu yoğurma da önemli değil mi Vedat
Kıymamızı tabii ki de
Evet, evet.
Usta?
O da evet, evet.
ne kadar çok yoğrulursa o kadar özleşirse köftemiz daha lezzetli olur.
Doğru. Doğru. Yumurtayı da bazen bağlamak için koyarlar. Yani gene dediğim gibi köfteyi bağlayıp bir de içindeki suyu tutmak için yaparlar ama şimdi biraz önce biz de incelediğimizde bunun tabii pişirmesi de önemli. Çünkü pişirmesindeki ızgara tipi de çok önemli.
Aynen.
Şimdi şeklini merak ediyorum.
Peki Metin, bir şey söyleyeceğim. Kimyonu nereden tedarik ediyorsun?
Kimyonu İstanbul baharatçısından alıyoruz.
Vedat abi iki tane de sen yap. Bir beraber yapalım, olmaz. Koy oraya.
Sen yap abi şimdi.
Evet.
Metin,
Evet şefim.
Ben nasıl yaptım? Biraz büyük mü oldu benimki?
he, işte
Benimki biraz bol
Fena değil.
çünkü o
kepçe oldu.
<laughs>
gramajını falan ayarlamış, şey yapmış. Aşağı yukarı bir tanesi kaç gram geliyor Metin?
20 gram geliyor.
20 gram.
Evet.
Tamam.
Biz biraz bol oldu.
Kaç tane koyuyorsun?
10 adet var.
10 adet var.
Evet şefim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Izgarada kaç defa çeviriyorsun bir köfteyi?
Şimdi şefim şöyle biz ızgaraya yaklaşık müşteri potansiyelimiz biraz yoğunluk olduğu için böyle şey olarak değil 15-20 porsiyon birden atıyoruz.
Ha.
Izgaramızın birazdan göreceksiniz.
Tamam.
Sürekli çevirme halinde.
Devam çeviriyorsun.
Evet, aynen.
Peki.
Hep stil bu. Peki şimdi köftelerim belki biraz büyük oldu.
Peki sen...
Bunları ben yiyeceğim.
Evet. Evet. <laughs> Şimdi,
Tombul köfte.
Şimdi tepsiye koyalım.
evet.
Evet ve şimdi ocağa köftelerimizi pişirmeye geçiyoruz efendim. Buyurun. Köftelerimizi yaptık ama ben bugün canım sucuk da çekti. Harika danet sucuğu da pişirelim. Efendim Ankara Kültür Yolu Festivali bütün güzelliğiyle devam ediyor. Kültür Turizm Bakanlığı'nın seçtiği çok özel bir lezzet noktasındayız. Üstünel köftesi. Ama burada sunum bir başka. Hadi başlayalım. Köftelerimizi pişirdik Vedat Ustam.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl yapıyor bak. Böyle herkese böyle mi geliyor?
Evet.
Evet şefim.
Geldi. Bu ne? Roka, nane, tere.
Tere, maydanoz.
Oo. Maydanoz. Hele şu terenin güzelliğine bak.
Evet.
Bismillah. Tamam.
Göbek, marul.
Sonra
Herkese bu geliyor. Ha? Evet, bu da şovu. Bu da işin şovu.
oo, tere ne kadar raihası yüksek.
Evet.
Tamam. Geldi. Sonra sağ ol ustam.
Sonra şefim çeri domatesimiz geliyor.
Hı.
Oo, bunu biz nasıl yiyeceğiz Vedat abi?
Evet.
Salatalığımız geliyor.
Ama bu ama 4 kişilik falan bu değil mi?
Turpumuz geliyor. Evet hocam şefim.
Hı.
Taze soğanımız şefim.
Tamam. Tamam.
Vay anasını. Bak bak bak.
Hı. Evet, şovlara bak.
Bravo.
Çok güzel.
Afiyet olsun şefim.
Sonra ne oluyor?
Evet.
Merhabalar, hoş geldiniz. Pişmiş domatesimizi veriyoruz efendim.
Bak görüyor musun?
Evet.
Bir sarımsak da pişirdik.
Tabii ben piştim, orayı bıraktım.
Geliyor, onlar da geliyor.
Biraz inşallah. Şöyle süsleyelim.
Acıktın ha sen.
Çok güzel bir manzara ya. Yani çok doğal, güzel, taze.
Sen daha önce gelmiş miydin buraya?
İnsan. Buraya gelmedim ama buna benzer bir versiyonu ben İstanbul'da bir yerde görmüştüm.
Şefim bitti mi? Daha bitmedi. Antibiyotiğimiz geliyor.
Evet.
Sarımsak.
Baş soğanımız geliyor.
Evet.
Ve köftelerimiz.
Vay ya.
Evet.
O meşhur köftelerimiz.
Evet.
Şuraya bak Vedat abi, acıktım ben ya sen.
Evet. Metin, kaç tane var bunun içinde köfte?
10 adet var.
10 adet var.
160 gram.
Böyle standart.
160.
Evet.
Gel Metin.
Anladım.
Standart.
Vedat abi dayanamayacağım, bir tadına bakacağım ben.
Şimdi tabii bak tadına bak şeyde.
Bir de sen de bak.
Ama Metin'cim bunu tabakta da insanlar alabiliyor değil mi?
Bismillah.
Ekmeksiz isteyen müşterilerimize tabii ki de tabakta da sunumumuz var.
Ha? Şöyle bir ekmekli bir ısırayım bakayım ya.
Ama genel olarak bizim sunumumuz ekmek arasında bu şekilde.
Ekmekli yerse bunları içine mi koyuyorlar böyle? Hı?
İstediğinizde arzunuza göre ister ekmeğin içerisine koyun, ister koymadan, nasıl isterseniz.
Ha? Hı. Bu şekilde de yiyorsun yani.
Çok lezzetli.
Evet.
Değil mi?
Harika. Gerçekten çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Hı.
Kaç yıllık bir işletme?
30 yıllık bir işletme.
Başka şube var mı?
Şubemiz yok, tek şubeyiz.
Müthiş.
Ankara'da.
Efendim, Ankara Kültür Yolu Festivali bütün güzelliği geleneksel tatlarıyla devam ediyor. Festival boyunca ve festival sonra da Ankara'ya gelecek yerli yabancı tüm misafirlerimizi
Üstünel köftesini bekliyoruz.
Evet, Üstünel köftecisini bekliyoruz. Afiyet olsun.
bekliyoruz efendim. Afiyet olsun. Efendim, Ankara Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği geleneksel yemekleriyle devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir lezzet noktasındayız. Neredeyiz?
Boğaziçi Lokantası. Evet.
Boğaziçi Lokantası. Kaç yıllık bir lokanta bu?
70 yıl olacağız inşallah.
70 yıl.
Evet.
Yemekleri gördün mü Vedat abi?
Büyük, büyük olay. Yani tarihin en büyük hafızalarından biri Ankara'da.
Evet, yemekleri gördün mü?
Harika.
Muhteşem değil mi?
Yemekler de muhteşem. Ocak da muhteşem. İnanılmaz güzel, lezzetli görünüyor.
Evet.
Ve geleneksel görünüyor. Önemli olan meselesi de o. Ve değişime uğramamış.
Ne yapacağız bugün?
Tebrik ederim.
Bugün Ankara'ya has Ankara tava hazırlayacağız. Mahreç işareti almış. Bizim yerel ve geleneksel bir ürünümüz.
Gerçek bir Ankara tava.
Evet, 70 yıldır aynı reçeteyle uyguluyoruz.
Etin güzelliğini gördün mü Vedat abi?
Et müthiş. Rüya gibi bir et.
Gerdan değil mi bunlar?
Gerdanlar harika.
Evet, gerdan eti özellikle kullanılır
Evet, evet,
Gerdan eti çok güzel.
Ankara tavada.
evet,
Yağlı olması hasebiyle.
Peki o zaman başlayalım ama biz bugün Ankara'nın gerçek Ankara tavayı ben en iyi sonucu Reis'in pirinciyle alıyorum.
evet.
Evet.
Reis Gıda'nın Baldo pirinciyle yapacağız efendim. Bugün Ankara tavayı Vedat şefim ve üstadımla hadi başlayalım. Efendim şimdi gerçek bir Ankara tava nasıl olur?
Evet.
Sefa şefim kaçıncı kuşak?
3.
Vedat abi sen bir bak bakalım gerçek Ankara tava.
Ama niye gerçek Ankara tava?
Hadi başlayalım.
Çünkü biz İstanbul'da ve Türkiye'de Ankara tavasını yanlış biliyoruz.
Başla şefim sen.
Şimdi belki gördüklerinde Ankaralılar değil ama Ankara dışındakiler şaşıracak Ankara tavanın nasıl olduğunu.
Evet.
Öyle mi? Ha.
Evet.
Evet. Mahreç işareti almış bir ürün diyeceğim.
Mahreç derken tescil, coğrafi işareti
Coğrafi işareti
Coğrafi
tamam.
almış. Üniversite ve
Bak
işaret, coğrafi.
Ticaret Odası işbirliğiyle.
orijinalli diyor mahreç.
Orijinali gerdandan oluyor.
Evet.
İlk önce etlerimizi kavuruyoruz. Hafifçe, çok pişirmesine müsaade etmeden, sadece lezzeti bırakması amacıyla etlerimizi kavuracağız öncelikle.
Şimdi yağımızı döktük.
Hı hı.
Bu eti gerdan değil mi Vedat abi?
Gerdan, gerdan, güzel bir gerdan, güzel bir gerdan.
Şu güzelliğine bakın. Bak. O eyvah, et dedik, etin kralı geldi ya.
Kolay gelsin.
<laughs>
Et profesörü Gürkan şefim hoş geldin.
Başkanım. Estağfurullah başkanım.
Hoş geldiniz şefim.
Hoş geldin Gürkan'cığım.
Sağ olun, hoş bulduk.
Şimdi et deyince sen geldin.
Vallahi gerdan.
Görüyor musun güzelliğini? Şimdi İstanbul'la Ankara tava bir farklı teknikte yapıyor değil mi?
İstanbul'daki Ankara tava farklı. Yani bazen gerdandan da yapmıyorlar. Onu incikten de yapıyorlar. Ve arpa şehriye kullanıyorlar.
Bu bambaşka bir yorum oluyor aslında.
O bambaşka bir yorum oluyor, evet.
Evet, ben şimdi bunu görünce değişik.
Evet. Evet, bu değişik bir şey.
Evet.
Değişik. Gerçeği bu yani.
Değişik. Değişik.
Tabii ki de.
O arpa şehriyle yapılan ne?
Şehriyenin güveç.
Şimdi ona da Ankara ama o da lezzetli bir şey. O da çok lezzetli bir şey.
Tabii ki, tabii.
Ama buradaki şey usul ve adap tabii ki farklı. Ama güzel bir şey sergileyecekler şimdi.
Şimdi burada tavalama yapıyor tabii değil mi?
Evet. Yani hafif tava, hafif kavrulacak.
Değil mi Gürkan Şefim?
Yani burada mesele karartma değil, karamelleştirme değil. Yani hani teknik olarak Maillard dedikleri şey değil. Önemli olan burada birazcık etin yağını birazcık o tencerenin dibine kaçırmak.
Lezzetini, aromasını vermek.
Kaçırmak. Yani hikaye o. Bazen Türkiye'de yabancı terimler çok sık kullanılıyor bizim mutfaklarımızda. Ama geleneksel yemeklerle ilgili karşılaştırdığınızda o da hatalara yol açıyor. Bu bizim ülkemizde birazcık sıkıntılı bir mesele. Kelimeyi doğru yerde, doğru zamanda kullanmak önemli.
Şimdi eti ne yapıyoruz? Şefim.
Şimdi eti tavlıyoruz aslında.
Tavlıyoruz.
Tamam mı? Tavlıyoruz. Ya tava dediğimiz kelime de tavlamaktan gelen bir şey.
Bu Ankara tava kaç yıllık bir yemek Ankara'da? Çok eski mi Sefa?
Çok eski. Yani Osmanlı zamanına kadar dayandığını söyleyenler var ama hasebiyle İç Anadolu bölgesinde cenaze ve düğün yemeklerinde yapılan, yani hem hüzünde hem sevinçte eşlik eden bir yemek.
Yani 70 yıl burası varsa demek ki ondan önce de bir 150 yılı var yani.
Tabii ki var. <laughs> Evet. Tam yazılı bir şey olmadığı için onu
Değil mi yemeğin?
Maşallah.
bilemiyoruz.
Yani.
70 yıl mı?
Evet, şu anda gerçek bir
Tabii evet.
Evet.
Ankara tavası yapıyoruz.
Evet.
Baharat, suyunu ekleyeceğiz, baharatlarını ekleyeceğiz, kaynatacağız. Kaynamış olanı var.
Pirinci ne zaman atıyorsun?
En son kaynadıktan sonra ikisini süzüyoruz. Süzülmüşü var orada.
Tamam.
Kuşbaşılı şeyin, pilavın Gerdanlısı bu aslında. Hı?
Sarımsağımızı attık.
Yani çünkü bu hani sen dedin ya Fatih Sultan Mehmet dedin ya. Eskiden yani bizim tabii Türklerin şöyle pirinç uzak Asya'da ekmekse
Vedat abi bak, defne yaprağı.
bu defne zaten işin en önemli kısımlarından biri bu.
Olmazsa olmaz.
Bizim de mutfağımızda çok ıskaladığımız bir şey. Yani defnenin yemeğe kattığı, bu tip haşlamalı yemeğe kattığı lezzeti inanılmaz. Maalesef biz kendi mutfaklarımızda bundan vazgeçtik. Burada tabii en orijinal mesele defnenin kendisi ve vereceği raya çok önemli. Besin değeri zaten önemli, sağlık değeri zaten önemli.
Ya defne özellikle haşlama yapılan.
Bütün haşlama yemeklerin hepsinde baştan koymanız gereken bir şeydir. Ama baştan kekiği koymayacaksınız. Bir de onu bilecek. Çünkü kekik de acıtır yani. Keki de sonda koyacaksınız. Bizde maalesef böyle çok temel teknikler vardır. Onları hep böyle başta hatalı yaparız. O nedenle buradaki uygulama, defne yaprağını görünce çok sevindim. İnanıyorum ki Türkiye'nin hiçbir yerinde bu defne yaprağıyla bu kadar ilgili değildir insanlar yani.
Evet evet maalesef. Bu şekilde kaynamaya bırakacağız. Yaklaşık 3-3,5 saat kadar böyle çok kısık derecede.
Efendim şimdi kapağımızı kapatıyoruz. 3-3,5 saat kadar kaynayacak.
Evet.
Sonra bunları atıyoruz değil mi?
Evet.
Domatesimizi de.
Pirincimiz kaynayacak. Pirincimizi de vereceğiz. Şeyde, değil mi?
Şimdi kaynadıktan sonra ilk önce bir süzeceğiz.
Evet.
Eti ve sosu ayırıyoruz.
Evet.
Tamam.
Sonra Ankara tavanın orijinal kabında etlerimizi tabana diziyoruz.
Şimdi kaynamaya bıraktık.
Evet. Etlerimiz pişti.
Gerdanlarımız kaynıyorken pirincimizi de ısıtacağız.
Tabii ki, tabii ki.
Şöyle. Tabii bu Gürkan'cığım biliyorsun Ankara tava ve bu tür yemeklerde pirinç çok önemli.
Pirinç. Önemli.
Ve ben reisi tercih ediyorum. Şimdi ısıtıyoruz.
Evet.
Hadi bakalım. Efendim, şimdi gerdanlarımız haşlandı he Vedat abi.
Evet. Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi Mustafa Usta pirincini verecek değil mi?
Evet.
Şeyde.
Ne kadar haşlandı bu sefa?
Şimdi pirinçlerimizi ısladık fakat o yarım 4'te 3 oranında pişene kadar bekledik, kaynadı. Ondan sonra suyunu süzdük. Suyuyla etini ayırdık ve Ankara tavanın geleneksel kabına yerleştirdik.
Evet.
Üstüne süzdüğümüz suyu koyduk. Şimdi birazdan su kaynadıktan sonra pirincimizi salma metoduyla salacağız.
Kaynadı ve salalım bakalım pirinç.
Evet, evet.
Bu ne kadar ıslandı? Ne kadar? Yarım saat mi? 15.
Yarım saat kadar.
Bir de
Şöyle de bir araya gireyim ben. Ankara tava normal bir pilav gibi böyle tane tane olması beklenmez.
sen devam et.
Çok hafif böyle yapışkan olur.
Hem et suyundan hem de çok nişastayı salmadığımızdan dolayı. Onun geleneksel özelliğidir o.
Evet.
Böyle tok tok bir pilav yersiniz yerken. Şimdi bütün etin lezzeti o suyu pirinçle birlikte pişiyor. Yani normal pilav yaparken nasıl kavuruyoruz? Ankara tavada kavurma yok.
Öyle mi?
Salma metoduyla yapıyoruz.
Salma metodu.
Kavurmuyoruz pirinci.
Batı'da salma metodu var mı Vedat Bey?
Batı'da zaten pilav yok yani şeyde onlar genelde en kolayı haşlarlar pilavı. Haşladıktan sonra sebze gibi haşlarlar, süzerler. Süzdükten sonra fırında nemini alırlar. Sonra tereyağını verirler. Yani bizim bir pilavımız var, bir de çilavımız var. Çilav İran'daki teknikten gelen bir basmati ile beraber ortaya çıkan bir şey.
İran'daki basmati pirinci genel.
Ama Osmanlı'da da biz buna çilav demişiz. Tereyağını sonradan veriyoruz haşladıktan sonra. Şimdi Batı bunlarla uğraşmaz çünkü zor. Fakat bizde çok daha büyük kazanlar, yani bugün Topkapı Sarayı'nın içinde zaten sergileniyor. O büyük kazanların içine şeyde pilavın yağını verebilmek için 2 metrelik çubuklarla delikler açılır şeye, pilavın içine.
Pilavın içine.
Çünkü onun tencereler aşağı yukarı 240 kiloluk şeyler, kazanlar. Ve onların içine de tencereyle yağlar o deliklerden boşaltılır. Şimdi bizim mutfağımızda ciddi bir yemek.
Ciddi bir emek.
Yani bizim Türk mutfağında bu pilavı pişirme meselesi gerçekten çok orijinal bir şey. Ülkemizde ben Sefa'ya da katılıyorum. Yani pilavın salma yöntemi aslında çok daha önemli.
Bence de.
İnsanlar tane tane kalsın diye kavurmayı tercih ediyorlar orada. Tane tane kalma meselesi daha lezzetli çünkü piştiği şeyin de içine alıyor. Çünkü kavurduğun zaman üzerine bir kabuk bir film oluşturuyor. O film bu sefer bunu almıyor. Bu mesela şimdi bunu gerdanla yaptık. Mesela lüfer balığı gibi balıklar da eskiden pilav haşlanır. Balığı üzerine koyarsın. Balığın yağı bu sefer pilava geçer ve bu şekilde pişirilir.
Ama onlar kalmadı artık.
Yani onlar kalmadı ama yani Ankara tavayı hiç olmazsa burada canlı olarak görmek tarihi bir an.
Değil mi? Çok güzel ve gerçek.
Evet, evet, evet gerçek.
Ankara tava. Evet, şimdi pirincimizi saldık. Oo. Burada pirinç kalitesi önemli değil mi Sefa?
Mutlaka mutlaka. Pirincin dayanıklı olması lazım. Hemen kırılmaması lazım. Çünkü servis ederken et en altta kaldığı için ilk önce hafif bir böyle bir kendimize yer açıp alttan eti alıyoruz. O yüzden dayanıklı bir bal da olması gerekiyor.
Bu şekilde yaymamız gerekiyor.
Aynen. Yayıyoruz yavaş yavaş.
Kolay bir sanat değil tabii yani şeyler.
Yani görünüş olarak çok basit görünüyor ama hakikaten çok meşakkatli bir yemek. Yani yaklaşık 3,5-4 saat sürüyor. 4 aşamadan geçiyor.
4 saat sonra
Tabii tabii.
Evet.
Şimdi bundan sonra süreci ne yapıyoruz?
Biraz çektikten sonra biberimizi koyacağız üstüne. Kapağını kapatacağız. Biber de bir tık kırıldıktan sonra domates de çok yumuşamasın diye en son domatesi koyup fırına veriyoruz. Fırında biraz çektiriyoruz. Ondan sonra fırında kontrol ederek çektikten sonra dışarıda tereyağı gezdiriyoruz üstüne.
Evet.
İskender gibi. İskender'de nasıl tereyağı gezdiriyor? Bunu da üstüne yapıp ondan sonra bir 15-20 dakika dinlenmeye alıyoruz. O tereyağı, et suyu komple pirincin içine geçmiş oluyor.
Müthiş bir emek
Evet.
Çok
varmış bu
Evet.
emek var.
Ankara'da, değil
Çok,
Evet.
mi?
çok.
Emek çok.
Evet.
Emek çok.
Evet. Efendim bu süreçleri yapıyoruz ve sofrada buluşuyoruz. Efendim Ankara Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, geleneksel tatları ve lezzetleriyle muhteşem bir şekilde devam ediyor. Bugün yine Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir geleneksel lokantadayız.
Evet.
Tam 70 yıldır ama Osmanlı'nın birçok yemeğini yapan muhteşem bir yer değil mi Vedat abi?
70.
Ne diyorsun?
O zaman şöyle, o 70 yılın arkasına bir 150 yılda dayamak lazım, eklemek lazım.
Ekleyelim.
Çünkü o zaman zaten kapalı bir dünyada yaşıyoruz. İnsanlar sadece bildiği şeyi yiyorlar. Dolayısıyla bu gelenek belki bir 150 yıl daha geriye gidiyordur. Oradan gelen bir şeydir yani.
Çok doğru.
Evet. Ne diyorsun yemeklere Gürkan Şefim?
Doğru. Vallahi şöyle.
Sen et profesörüsün ama burada da yani
Ya estağfurullah başkanım. Hazırlarken ben zaten inanılmaz hepsinin isimlerini tabii bilmeklerim var. Öğrenmek istedim falan. Ama tabii ki bunu merak ediyorum. Ankara
Ankara tava değil mi?
Evet.
tavayı.
Biz şimdi alışmışız Sefa. İstanbul'da hep Ankara tava deyince neyle yapıyorlar?
Evet. Arpa şehriye de yapıyorsun.
Arpa şehriye ile bu gerçek Ankara tava yiyeceğiz. Bir tadına bakalım ya
Orijinal.
Evet.
Vedat abi.
Tabii ki buyurun.
Evet.
Afiyet olsun.
Gürkan Şefim buyur.
Tabii buyurun. Buyurun.
Gerçek bir Ankara tava.
Vedat abi buyurun. Buyurun. Buyur abi.
Buyurun. Tabii ki reis pirinçle yaptık. O da ayrı bir güzellik oldu. Hadi bismillah. İlk defa böyle bir Ankara tava yiyorum Sefa.
Afiyet olsun. Şifa olsun.
Tebrik ediyorum.
Şifa olsun.
Ya biz hep alışmışız şehriye.
Evet.
Oo.
Yani
Harika ya.
Harika.
böyle soft bir tadı vardır.
Harika.
Hiç başka direkt et ve pirinç.
Harika.
Çok güzel.
Peki Sefa, buralar başka kalbura bastığı görüyorum.
Evet.
Benim en sevdiğim tatlardan biri.
Evet. Biz mevsimine göre tatlılarımızı, kompostolarımızı değiştiriyoruz. Bu kuzu fırın incik bu şekilde servis ediyoruz. Kuru fasulyemiz normalde Erzincan çıkartıyoruz ama haftada bir gün Çamlıdere. Onu da biz yetiştiriyoruz. Çok çok az yetiştiği için ve herkese yetişmek amacıyla haftada bir yapıyoruz.
Çamlıdere. Şey fasulyesi de bombay mı diyorlar ona?
Bombayın bir ufağı.
Bombayı çok benziyor ama pamuk gibi. Kabuk bırakmaz.
Bir ufağı.
Muhteşemdir. İslim kebabımız bizim en eski yemeklerimizden. Kuzu etine sarılıdır. Köfteyle hazırlamıyoruz.
Bu da çok iyi yemek biliyor.
Oo.
Yedin mi?
Tabii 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 yedim ben.
Evet.
Evet.
Mantarlı kuzu yahni. Dediğim gibi sütlacımızı da köy sütünden yapıyoruz. Onu özellikle hazır süt kullanmıyoruz.
Evet.
Ekmek kadayıfımızı da gerçek şekerle yakıp asla glukoz tarzı şeyler kullanmıyoruz.
Şey çok iyi duruyor.
Aşuremiz de bizim vazgeçilmezimizdir.
Efendim, Dördüncü, üçüncü inşallah, dörde gelir inşallah.
3. İnşallah da. <laughs> İnşallah.
Burası çok önemli bir lokanta. Yani hem geleneksel yemeklerimizi yapıyor, hem tarihimizi yansıtıyor.
Aynen.
Kaç çeşit yemek çıkıyor? Ya, toplamda kaç çeşit yemek yapıyorsunuz burada?
Yani toplamda sayarsak hani ben söyleyince fazla gibi geliyor ama elimizdeki eski reçeteler, bizim araştırdıklarımız 2000'i geçiyor.
Tabii.
Hepsiyle tabii.
2000'e yakın yemek yapılıyor.
Değişiyor tabii.
Evet. Ama her gün değiştiriyoruz.
Günde ne kadar yapıyorsunuz?
Günde 60-70 lira değişiyor.
Efendim o gün ne kısmetiniz varsa 60-70 tane yemek var Vedat abi.
Evet. Daha ne olsun?
Evet. Efendim Ankara Kültür Yolu Festivali boyunca, festivalden sonra da Ankara'ya gelecek tüm yerli yabancı misafirlerimizi nereye bekliyoruz?
Evet. Vallahi bekliyoruz.
Evet.
Gerçekten bekliyoruz.
Ankara'da bir Boğaziçi'liye bekliyoruz.
Evet, Boğaziçi Lokantası'na
Nereye
Ankara'da bir
bekliyoruz.
bekliyoruz?
Boğaziçi'li.
Boğaziçi Lokantası'na.
Boğaziçi.
Boğaziçi lokantasına bekliyoruz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Efendim Ankara Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, geleneksel tat ve lezzetleriyle devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen yine çok özel bir noktadayız. Ve neredeyiz?
Tarihi merkez lokantasındayız.
Kaç senelik?
50 yıllık.
50 yıllık bir yerdeyiz.
Yarım asırı geçti.
Yarım asırı geçti.
Maşallah, maşallah.
Yanımızda etin ustası Gürkan Şef'im var.
Estağfurullah başkanım, estağfurullah.
Türkiye'deki en önemli et profesörlerinden biri ve şeflerin
Estağfurullah. Estağfurullah başkanım.
Evet.
şefi Vedat abi.
Estağfurullah.
Vedat abi.
Vedat abi ne yapacağız?
Bu kuzu tandır bizim mutfağımızın en önemli hikayelerinden biri. Yani bugün dünya yavaş pişirme sistemine doğru dönüyor özellikle. Çünkü tabii etin ustası sevgili Gürkan Şef'in yanında bunları şimdi benim söylemem doğru değil ama şimdi etin hızlı pişen yerleri var, etin uzun süre pişen yerleri
Estağfurullah olur mu Vedat abicim? Doğru.
Hele şu ete bir bak Gürkan Şef'im, bir kaldıralım.
var yani. Şimdi bu uzun süre pişme hikayesi dünyada tekrardan moda olurken bizim geleneksel mutfağımızın en önemli yemeklerinden biri törenlerden tutun önemli yemeklere kadar kullandığımız bir teknik tandır. Bu tabii merkez lokantasında Yalçın Şef'im kendi yıllardır yaptığını bize burada anlatacak. Ve muhteşem bir fırın var arkamızda.
Evet, burada büyük önemli odun fırında pişiyor. Hadi başlayalım.
Odun fırında pişecek. Buyurun.
Şimdi nasıl yapıyoruz? Bu etin neresi Gürkan Şef'im?
Başkanım tabii ki şöyle işte kol var, but var, bunlar zaten şefim ayıklamış
Evet.
Sen başla, devam et.
bunları çok güzel bir şekilde. Bu arada başkanım elimizde şey yapıyoruz ama siz biliyorum eldivenden karşısınız.
Eldivene karşıyız biz.
Evet eldiven takmıyoruz. Burada da Vedat abi iliği de üzerine bırakmışlar.
Üzerine bırakmış değil mi? Ha, harika.
Tabii lezzet verecek. Tandıra girecek ya başkanım tabii.
Önemli bir ayrıntı değil mi?
Evet, önemli.
Çok önemli bir ayrıntı.
Tabii.
Tamam.
Evet.
Şimdi tandırımıza biz önce soğan atıyoruz.
Şimdi soğan.
Evet, altına soğan atıyoruz. Etin bir nevi hem kokusunu hem sasılığını alsın diye.
Şu ileği bir yakından göstersene Gürkan bize.
Nasılsın göstereyim hemen başkanım şöyle.
Yani ev hanımları da evde yapıyorken böyle alsın değil mi ki?
Evet.
Hı.
Evet.
Tabii bakın burada.
Hı.
Buradan biraz Çok faydalı. İnanılmaz faydalı.
Evet.
Bunu saça da sürüyoruz başkanım. Saç maskesi de tabii.
Öyle mi?
Bunu 5 yılda her ay yapıyorum gerçekten.
Sen saçlar ondan mı böyle güzel? Bak bu önemli bir şey.
Tabii tabii.
Şimdi
Evet.
Tarifleri biliyorum.
kuzuyu kol olarak ustam, kol olarak ve gerdan olarak, gerdanı da
Yerden kısmı.
Ya.
iliği içerisinde olsun diye.
Hı.
Kuzunun da sadece incikten uç kesimini alıyoruz ki şuradaki incik kesiminin de iliği olsun diye.
Tamam.
Yani lezzet versin diye. Bunu tepsimize döşüyoruz. Ve kuyruk.
Bu kuyruk yağı mı?
Hı.
Bu kuyruk yağı.
Gömlek yağı, kuyruk yağı. Aynen.
Kuyruk yağını üzerlerine seriyoruz.
Çok güzel.
Burada bu kadar baharat var.
Bu
Burada yine defne var.
Defne gene var tabii tabii.
Defne önemli.
defne yaprağı et de önemlidir, doğaldır. Doğal olduğu için defne yaprağı kullanıyoruz. Ve tuzunu kullanıyoruz. Biz kaya tuzu kullanıyoruz.
Ankara'da değil mi? Yani şeyde Çankırı tuzu, Ankara tuzu önemli.
Evet, kaya tuzu kullanıyoruz.
Bizde
Kendimiz çektiriyoruz.
evet.
Çok güzel. Etin
Ve
Evet.
güzelliğine bak.
benim özelliğim şu, ben genelde et yemeklerine beyaz karabiber kullanıyorum. Onu da değirmen çekimi beyaz karabiber et yemeklerine kullanıyorum.
Daha farklı bir aroması var değil mi?
Daha aroması daha farklı olduğu için.
Beyaz biber, kırmızı biber, karabiber.
Evet.
Aslında en ehveni derler bizde siyah biber.
Evet, hafif kekik kullanıyoruz.
Evet, karabiber.
Kekiği çok fazla kullanmıyoruz çünkü et pişerken karartmasın diye,
Hı.
Acıtmasın diye.
acıtmasın diye.
Acıtmasın diye.
Hı.
Çok da hafif kimyon kullanıyoruz
Kimyon.
Bak her şeyi koyuyor.
Tabii tabii.
kuzu tandıra ve ete biraz da lezzet versin diye biz bütün et yemeklerimize tereyağı kullanıyoruz.
Oo, hem de bol tereyağı ya.
Yani o biraz değil, biraz <laughs> fazla lezzet vereceğiz ya.
Bol tereyağlı kuzu tandırı yapmış oluyoruz.
<laughs>
Şimdi
Şu an hazırız.
Evet. Evet.
kapatıyoruz.
Üzerini kapatıyoruz.
Evet. Evet.
Üzerine yağlı kağıt.
Nasıl doğal?
Yağlı kağıt koyuyoruz ki etin üzerindeki, biz çünkü odun ateşinde pişiriyoruz Ramazan Ustam. Odun ateşinde, meşe odununda pişirdiğimiz için taş fırında etin yanmasın diye üzerini bu şekilde yağlı kağıtla kapatıyoruz ve bunun üzerine folyo ile kapatacağız.
O folyoyu verelim. Evet Gürkan şefim.
Buyurun.
Evet, yağlı kağıdı koyduktan sonra folyonun bir zararı olmayacak.
Olmuyor.
Evet. Direkt koysa olmuyor değil mi?
Direkt koyarsa işte alüminyum karışıyor. Alüminyum da biliyorsun Alzheimer hastalığı yapıyor. Eskiden beri kullanılıyordu ama artık yeni teknikte yağlı kağıdın böyle bir görevi var.
Evet.
Eski Osmanlı'da da çerçebu kağıdı denir buna, yağlı kağıda. O biraz daha kalın kasap kağıdıdır.
Hmm.
Hatırlarsın onları şimdi.
Evet.
Evet, evet, evet.
Evet.
Efendim.
Şu an kuzu tandırımız
Var.
Tandırımız, kuzu tandırımız
hazır.
Hazır.
hazır. Şimdi fırına.
Gidiyor.
Fırına.
Haydi buyurun.
Şu an hazırız.
Şu güzelliğe bakın. Maşallah. Şimdi sofraya.
Servise.
Hadi buyurun. Efendim, Ankara Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, geleneksel lezzetleri ve tadlarıyla devam ediyor. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından seçilen çok özel bir lezzet noktasındayız. Neredeyiz?
Tarihi Merkez Lokantası'ndayız.
Tarihi Merkez Lokantası. Kaçıncı kuşaksın sen?
Üçüncü kuşağım.
Maşallah. Kaç yıllık bir lokanta?
50 yılı aştık.
50 yıl açtık inşallah nice yıllara.
İnşallah.
Bu tür işletmeleri Türk mutfağı için çok önemli Vedat abi.
Evet, yani pek böyle rastlanmıyor. Nesilden nesile devam etmiyor. Yani üç kuşak bir işletme görmek kolay değil. Ama bugün ziyaret ettiklerimizin de hepsinde üçüncü kuşakları gördük aşağı yukarı.
Evet, demek ki bir şey var yani.
Bu çok önemli ve yeni neslin de bunları devam ettirmesi çok önemli.
Evet, çok ve harika. Geleneksel Türk mutfağına ait yiyecekler.
Evet, evet.
Efendim, festival boyunca ve festival sonra da Ankara'ya gelecek tüm yerli yabancı misafirlerimizi
Tarihi Merkez Lokantası'na bekliyoruz.
Tarihi merkez lokantasına bekliyoruz.
bekliyoruz efendim.
Evet.
Afiyet olsun.